Bu videomuzda güçlü etkileşimlerden bahsedeceğiz. Güçlü etkileşimler e, iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ olmak üzere üç kısımda inceli, inceliyoruz. E, ilki iyonik bağ ve bu dersimizde de iyonik bağdan bahsedeceğiz. İyonik bağ haliyle metallerle ametaller arasında meydana gelen elektron alışverişiyle gerçekleşen bir bağ türüydü. E, metaller elektron vererek katyon oluştururlar. Ametaller ise elektron alaraktan anyon oluştururlar. İyonik bağ dediğimizde de anyon ve katyon iyonları arasındaki elektro, elektrostatik çekim kuvvetleriyle oluşan kimyasal bağlara iyonik bağ. Haliyle burada iyonik bağ içeren bileşiklere ise ne diyoruz? İyonik bağlı bileşikler diyoruz. Ee, iyonik bağ, iyonik bileşik oluştururken bir elektron alışverişinden ne yaparız? Söz ederiz. Şimdi Lewis yapısına bir bakmak lazım. Lewis yapısı dediğimizde hemen aklımıza atomların sembolleri geliyor ve sembollerin etrafında da değerlik elektronların noktalar şeklinde koyaraktan değerlik elektronları kadar noktayı ne yapıyorduk? Yerleştiriyorduk. Evet, Lewis yapısı değerlik elektronlarının element sembolünün etrafında noktalarla gösterilmesine Lewis nokta gösterimi denir. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek ve neticesinde de bir bileşiğin nasıl oluştuğuna bir bakalım. Flor elementi atom numarası kaç? dokuz. Bunun için biz elektron düzenini yazacak olursak iki, yedi şeklinde yazar ve yedinin değerlik elektron sayısı olduğunu daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. Bunun nokta gösterimi ise yedi tane değerlik elektronu varsa yedi tane noktayı ne yapıyoruz? Böyle sıralayaraktan önce tek tek dört bir tarafına, sonra çiftleştirerekten, elektron çiftleri oluşturaraktan o şekilde elektronları nokta nokta yerleştiriyoruz. Ha, bu nötr atom için tamam olur. Ee, aynı zamanda eğer flor bir tane elektron alsa, flor eksi bir elektron almış flor, haliyle bu sefer elektron sayısı kaç olacak? dokuzdu normalde nötr halinde, on olmuş olacak. Bunun elektron düzeni iki sekiz şeklinde olur ve bunun Lewis nokta gösterimi ise yedi taneydi normalde değerlik elektron sayısı. Bir tane daha alınca oktet kuralına uymuş oldu. Yani oktetini oluşturmuş oldu. Kendisinin en yakınındaki soy gaz düzenine kendisini benzetti elektron düzeni anlamında. E bir tane elektron aldığı için de ne yaptı? Eksi bir yüklü iyon anyon haline gelmiş oldu.
Bir de sodyum atomuna bakalım. Atom numarası on bir. Bunun elektron düzenine baktığımızda iki, sekiz, bir şeklinde, yani değerlik elektron sayısı kaç? bir. Haliyle sodyum sembolünün etrafına bir tane nokta koyacağız. Bir tane değerlik elektronu olduğu için bu bu şekilde. Sodyum artı katyonuna baktığımızda ne demek sodyum artı? Bir tane elektron vermiş sodyum atomu. E ne olacak? on bir tane elektronu vardı nötr halinde. Bir tanesini verince on tane kaldı. Bunun da elektron düzeni nasıl olur? iki, sekiz şeklinde. Haliyle daha önce nötr halinde çevresinde bir tane elektron, bir tane noktası varken o noktayı kaybederekten sodyum artı şeklinde bir gösterimi olacaktır. Peki bu sodyum ve flor, yani sodyum metal, flor ise ametal atomdu. Bu ikisinden bir bileşik oluşurken, hani demiştik ya başta iyonik bileşik oluşurken metaller e, ele, elektron verirler, ametaller alaraktan oktetlerini veyahut da dupletlerini oluştururlar. Bu şekilde bileşik meydana gelir demiştik. Bakalım onu nasıl yapıyorlar? Sodyum, evet, değerlik elektron sayısı bir olduğu için oktetini yazarak, e, pardon, Lewis nokta yapısının gösterimiyle sodyum bir noktalı bir tane elektronu var. Bunu verecek, kime verecek? Flor ametaline verecek. E, verdiği zaman haliyle bu bir elektron verdiğinde sodyum artı pozisyonuna geçecek. Flor ise aldığı için oktetini tamamlamış olacak. Flor eksi bu şekilde gösterilir. Yani bir sodyum florür bileşiği iyonik bir bileşiktir. Elektron alışverişi şeklinde oluşan bir bileşiktir. Esas gösterimi bu şekilde ama biz kısaca bunu bu şekilde daha çok yazmayız da şu N A F diye bu şekilde gösteririz. Ama esas gösterimi evet bu şekilde olması gerekiyor. İyonik bağlı bileşikler iyonlardan oluşurlar. Bu iyonlar düzenli bir kristal örgü yapısı oluştururlar. Yani bütün iyonik bileşiklerde kristal bir örgü yapısı vardır. İyonik bağlı bileşiklerin özelliklerine bir bakalım. Birincisi katyon, yani artı yüklü iyonlar ve anyonlar, anyonlar ise neydi? Eksi yüklü iyonlar arasında meydana gelen elektriksel, yani elektrostatik çekimle oluşurlar. Artı ve eksi yükler birbirlerini çekeceği için aralarında bir elektrostatik çekim gücü oluşur. İkinci özellikleri, iyonik bileşikler suda iyonlaşarak çözünürler. Evet, mesela bir sofra tuzunu suyun içerisine attığımız zaman ne yapar? Evet, sodyum artı ve klor eksi iyonlarına ayrışarak suyun içerisinde çözünür.
Şimdi burada potasyum klorür tuzunu, potasyum klorür iyonik bileşiğini suyun içerisine attığımızda katyon ve anyonlarına ayrışacak. Yani K artı suda ve Cl eksi suda şeklinde, katyon artı anyon şeklinde ne yapacaklar? Suda çözünecekler. Veya diğer bir bileşiğimiz baryum nitrat katısı. Evet. H iki O suyun içerisine atılmış. Ne oluyor? İyonik bir yapıya sahip olduğu için baryum metal nitrat köktür ve haliyle kökle metal ne yapar? İyonik bir e, bileşik oluşturur. Baryum artı iki, baryum katyonu suda artı iki mol iki tane nitrat iyonu yine nerede? Suda iyonlarına ayrışmış olur. Yani iyonik bileşikler suda iyonlaşarak çözünürler diyoruz. Üçüncü özelliğimiz, evet, iyonik bileşiklerde iyonlar arasında çok kuvvetli elektriksel çekimler olduğundan katı halde iyonlar hareket edemezler. Bunlar oda şartlarında, normal şartlarda katı halde bulunurlar. Bundan dolayı bunu meydana getiren o kristal örgü içerisindeki tanecikler, iyonlar hareket edemezler. Bundan dolayı elektriği iletmezler. Ancak sulu çözeltileri veyahut da sıvıları, ergimiş halleri, erimiş halleri elektriği iletirler. Niçin? Orada artık katyon ve anyonlar serbest hale geçiyor. Hareket halinde oldukları için elektrik akımını rahatlıkla o çözeltinin içerisinde iletiyorlar. Bu çözeltiye de ne diyoruz? Elektrolit denir. Yani elektriği ileten çözeltilere ne denirmiş? Elektrolit çözelti denir. Şimdi biraz önceki anlattığımız, evet, sodyumu nedir? Katı halde olduğu için bu katyon ve anyonlar hareket halinde olmazlar. Bundan dolayı elektriği iletmezler. Ama biz bunu suya attığımızda, yani sodyum artı suyun içerisine dağıldığında, klor eksi suya dağıldığında bunlar artık artı ve eksi yüklü iyonlardır. Elektriği ne yaparlar? İletirler. Yine aynısı ısıttığımız zaman sodyum klorür katısını yeterince ısıttığımızda bunlar eriyik haline dönüşürler. Sodyum artı katyonu, sodyum katyonu sıvı halde, klor eksi yine sıvı halde olacağı için hareket halinde yine elektriği ne yaparlar? İletirler diyoruz. Dördüncü özelliği iyonik bileşiklerin erime ve kaynama noktaları yüksektir. Oda koşullarında katıdırlar. Sodyum klorür sofra tuzu için erime noktası kaçmış? sekiz yüz bir santigrat derece, kaynama noktası ise bin dört yüz on üç santigrat derecedir. Evet.
İyonik bileşiklerde erime ve kaynama noktaları oldukça yüksek. İki tane örneğimiz var. Bunlara bakalım hemen. Alüminyum ve nitrat iyonlarından oluşan bileşik ile ilgili. Alüminyum ve nitrat iyonlarından oluşan bileşik ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diye soruyor. Ve burada A L'nin, alüminyumun nesini vermiş? Atom numarasını vermiş. Alüminyum atom numarası on üç ise bunun hemen elektron dizilimini bir yazalım. iki, sekiz, üç şeklinde. Haliyle alüminyum hem metal hem de son yörüngesindeki değerlik elektron sayısı az olması hasebiyle bunu vererekten ne yapacaktır? Yani üç elektron verir ve neye dönüşür? A L artı üç katyonuna dönüşür. Peki nitrat iyonlarından bahsetmiş. Nitrat da yine bilmemiz gereken N O üç eksi köküdür. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Baktığımızda alüminyum artı üç katyonu ve nitrat eksi anyonundan oluşacak bileşik. Nasıl oluşacak? Hemen şöyle tekrar yazayım. A L artı üç, N O üç eksi. Şimdi A L artı üçün üzerindeki üç, N O üçün altına gelecek. N O üçün üzerindeki eksi bir yükün biri ne yapacak? Alüminyumun altına girecek. O zaman nasıl bir bileşik oluşturur? A L'nin altında bir, N O üçün altında ise alüminyumun üzerinden gelen üç olmalı. Yani bileşiğin formülü bu şekilde olmalı. Haliyle formülü A L N O üçtür. Haliyle yanlış oldu. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Doğrudur. Bileşikteki alüminyum yükü artı üçtür. Evet, ifade ettiğimiz gibi biraz önce artı üçtür deriz. Yani yanlış e, seçeneğimiz, yanlış olan e, öncül sadece birinci öncül. İkinci örneğimizde, ikinci örneğimizde ne diyor? Lewis nokta yapısı, Lewis nokta yapısı K artı ve flor eksi, K potasyum katyonu ile flor anyonu şeklinde olan bileşikle ilgili üç tane öncül verilmiş. Yargılarından hangileri doğrudur? Florun dokuz, potasyumun ise on dokuz nolu element olduğu ifade edilmiş. İyonik bağlıdır. İyonik bağlı olduğunu bilebilmek için öncelikle şu flor ve potasyumun hangi grupta olduklarına bir bakmak lazım. Evet, potasyum on dokuz nolu element olduğu için iki, sekiz, sekiz ve bir dediğimde evet on, on sekiz, on dokuz. on dokuz oldu. Değerlik elektron sayısı bir. O zaman demek ki bu bir A grubundandır. Peki flora bakıyoruz. Flor atom numarası kaç? dokuz, iki, yedi. yedi A grubundan olduğunu görüyoruz. Haliyle flor ametal, Ametal. Potasyum ise metaldir. Metallerle ametaller iyonik bileşikler yapar. Doğrudur birinci öncülümüz. Flor eksi iyonu oktet kuralına uymuştur. Evet, dokuz tane bunun yedi tane e, değerlik elektronu vardı. Flor eksi demek bir tane e, elektron almış flor anyonu demek. Haliyle dış yörüngesini sekize tamamlamış olur. Oktet kuralına uymuş olur. Doğrudur. Moleküler yapıdadır. Hayır, iyonik bileşikler moleküler yapıda olmaz, kristal yapıdadır. Moleküler yapıda olan bileşiklerimiz nedir? Kovalent bileşiklerdir. Onunla da e, kovalent bileşiklerle alakalı da bir sonraki videomuzda o dersi yapacağız, işleyeceğiz inşallah. Evet, bu yanlış oldu. bir ve iki doğru olmuş oldu. Peki, hepinize iyi çalışmalar diliyorum.